Arkadaşlar uzun zaman oldu. Artık buradayız. <laughs> Merhaba değerli Ataşehir Tekvando izleyicileri. Uzun zamandır sizlerle uzak kalmıştık. Yoğun antrenman programlarımızdan ve müsabakalarından dolayı. Neyse ki müsabakaları atlattık. Kuşak dönemlerini, kuşak sınavlarımızı atlattık. Şimdi YouTube'a ve sizlere daha fazla ağırlık vereceğiz. Serilerimizi tekrardan revize edeceğiz ve paylaşacağız. Sizler de bizi takip etmeyi unutmayın. Yine her zamanki gibi yanımda Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
Eyvallah. Nasıl gidiyor?
Ben özledim de hep oraya bakıyorum.
<laughs> Peki kameraya bakıyor.
<laughs> Evet, özledik vallahi, yani Ali de çok müsait değildi. Ben de çok müsait değildim ama bundan sonra bir düzene oturtup hep beraber gelişmeye ve bol tekme atmaya devam edeceğiz. Evet, bugün sizlerle beraber paldıng tekmesini tekrardan bir hatırlayacağız. Şimdi şöyle bir kurgu yapalım. Biz şimdi Palding'a direkt geçecek miyiz?
Cüzdanı da burada unutmuşum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya.
Paldıng tekmesini atmadan önce güzel bir ısınmamızı yapıyoruz. Videolarımızda da tekvando dersleri serisinde de ısınma hareketlerine bakabilirsiniz. Isınmayı yapmadan asla tekme atmıyoruz. Bizler tabii ki tekmeden önce güzelce ısındık. Sizler de en az 10-15 dakika ısındıktan sonra tekmeye geçebilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım Ali'cim.
Başlayalım hocam.
Evet, sizler tabii ki evde yardımcı bulabilirseniz çok daha güzel olur. Herhangi bir hedefe doğru tekmeler atmanız sizin için çok daha faydalı. Ya da herhangi bir spor salonunda, dışarıda. Şimdi bana bu teknikte Ali yardımcı olacak. Güzelce elimizi tutalım Ali'cim şöyle.
Hocam ben de unuttum tutmayı ama.
Evet, elin cebinde olduğundan belli.
<laughs> Ya mı duruyorum?
<laughs> Şöyle duralım, tamam. Eli tutarken de hedefi de mutlaka her zaman Palding karın bölgesine vurulan bir tekme olduğu için karın hizasında tutması gerekiyor karşıdaki kişinin. Bu şekilde tekmenin geleceği yöne doğru eğik tutması yeterli. İlk önce gardımıza geçiyoruz. Vuracağımız ayağı mutlaka geri alıyoruz. Bacaklarımızı da yere rahatça konumlandıracak şekilde, rahatça oturabilecek şekilde ayaklarımızın mesafesini açısından yapıyoruz. Garda geçtikten sonra dizimizi 50'ye doğru, hedefe doğru çekip sonrasında ayağımızı sadece açacağız.
Ve vuruşu yaparken de ayağımızın üstüyle mutlaka vurmamız gerekiyor. Gardıma geçtim, dizimi çekiyorum ve ayağımı açıyorum. Ali şu biraz yağlarım var ya, batıyor. Cepte düşer. Tamam, bu sıkıntı yok. Hallettim. Problem yok. Evet, şimdi düzgün bir tekme atabilmek için ilk önce dizimizi iyi çekebilmemiz gerekiyor. Diz çekme çalışmalarını illa bir hedef olmasına gerek yok. Kendiniz serbestçe çalışabilirsiniz. Paldinginizi geliştirmek istiyorsanız, tekmenizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka diz egzersizleri yapmanız gerekiyor. Diz egzersizlerini de şu şekilde yapabilirsiniz. Yine garda geçtikten sonra dizinizi karşıya doğru çekip yere basıyorsunuz. Tekrar ayağımı geri aldım. Dizimi karşıya doğru çektim ve yere bastım. Dizimi çekerken de yerdeki beni taşıyan ayağımın pençesine mutlaka çıkıyorum. Topuğum yerde olmayacak. Topuğum yerde olursa dönüşümü zorlaştırır. Bu diz çalışmalarını yaptıktan sonra dizini karşıya doğru, hedefe doğru açabildikten sonra tekmeyi vurma pozisyonu kalıyor. Dizini çektikten sonra ayağını düz bir şekilde açtığın zaman tekmeyi vurmuş oluyorsun. Tekmeyi vururken de mutlaka ayağımızın üst kısmıyla vurmaya özen gösterin. Ayak parmak uçlarımızla, parmak uçlarıyla vuruşlar yapmıyoruz. Mutlaka ayağımızın üstünü hedefe vuruyoruz. Tekmelerimizi birazcık daha hızlandırabiliriz. Bol bol attıktan sonra, iyicene teknik vücuda oturduktan sonra birazcık daha hızlı tekme atabilirsiniz. Tekmeyi vurduktan sonra mutlaka ayağınız öne düşsün. Tekmeyi vurup ayağınızı geri almaya çalışmayın. Genelde böyle hatalar yapılıyor. Buna harcayacağınız enerjiyi bir sonraki tekmeye harcayabilirsiniz. Yani ayağı vurduktan sonra geri almanıza gerek yok. Bu sizin tekniğinizi bozacaktır. Açıp normal öne doğru koyabilirsiniz. Evet. Dizimi çekiyorum. Dizimi çekerken de mutlaka ayağımın üstünü elliye vuracak şekilde hazırlıyorum. Gövdemi de birazcık vurduğum yöne doğru çeviriyorum. Bunların hepsini, tabii ki bir sürü detay var ama bunların hepsini adım adım yavaş yavaş yaptıktan sonra vücudunuz çok rahatlıkla otomatikman öğrenecektir ve rahatlıkla yapacaktır. Bol bol diz bölümünü, guard bölümünü ve tekme açış bölümünü çalışmanız lazım. Bu üçünü birden tek seferde yapabiliyor olmanız lazım. Biz tabii ki gösterirken dizi çekip sonra biraz aşağı tutuyoruz. Dizi çekip sonra açıyoruz ama bu sadece izleyen kişinin rahatça görebilmesi için, o dizi çektiğimizi ve sonrasında açtığımızı görebilmesi için yapıyoruz. Normalde tek seferde tekmeyi atıyoruz. Dizi çekip açıyoruz. Hiç ayağı bekletmek yok. Yani şöyle yapmaya çalışmayın. Bunu yapmaya çalışmayın. Kas gücünüz yeterli olmayacağı için muhtemelen yapamayacaksınızdır da zaten. Tek seferde tekmeyi açmanız sizin daha doğru paldıng atmanızı sağlayacak. Ha. Tek.
Müzik eklemene gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar tekmeyi atarken gövdenizi çok fazla öne vermemeniz lazım. Ayağınızı daha çok öne göndermeniz lazım. Bacağınızı öne göndereceksiniz. Gövdeyi de hafif geri yatıracaksınız. Genelde ilk başlayanlarda, ilk defa atanlarda bacakla beraber öne doğru bir eğilim oluyor. İşte gövdenizi birazcık daha geri planda tutup ayağınızı öne doğru atmanız gerekiyor. Bu sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Attıkça da iyicene vücudunuz zaten dediğim gibi öğrenecek ve rahatlıkla bir sonraki tekmeyi atabileceksiniz. Onun dışında bir ayağa çalıştıktan sonra mutlaka diğer ayağı da çalışın. Sağ, sol iki tarafı da mutlaka çalıştırın. Baskın ayağınıza göre tabii ki diğer ayak daha zayıf olacaktır ama iki tarafta kural aynı, iki tarafta da kural aynı. Kuralları düzgün uyguladıktan sonra o zayıf ayağınız da iyi ayağınız gibi mutlaka gelişecektir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tekme atmadan önce mutlaka ısınmayı yapıyoruz. 15 dakika, 20 dakika, ne kadar uzun ısınırsanız sizin için o kadar iyidir. Ben esneyim, ben rahatlıkla tekme atıyorum deyip asla tekmelere başlamayın. Birçok profesyonel sporcu bile yıllarca tekme atmış, işte ayak esnekliği çok yüksek olan sporcular bile ısınmadan tekme attığında kas zedelenmelerine maruz kalıyorlar. Lütfen buna dikkat edin. Isınma konusu çok önemli. Çok çok önemli. Antrenman bittikten sonra da mutlaka kaslarınızı soğutmayı da, soğutma egzersizleri yapmayı da unutmayın. Başta da söylediğimiz gibi yoğun antrenman programları ve müsabaka programlarından dolayı YouTube'dan ve sizlerden uzak kaldık. Bundan sonra düzenli olarak tabii ki antrenmanlarımıza, YouTube derslerimize devam etmek istiyoruz. Sizler de bize destek sağlamak istiyorsanız abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da tabii ki bekliyoruz.
Hocam ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Eyvallah Ali'ciğim.
Değerli bilgilerin için. Çok güzel bir antrenmandı.
Evet.
Umarım bir gün ben de tekme atarım.
<laughs> O gün bugün mü yoksa? Evet, ben alıyorum.
Bir deneyelim o zaman ya hocam biraz.
Evet. Hadi bakalım. Dikkat et, yerler kayıyor. İlk önce bir iki tane at bakayım. Evet, güzel. Ayağına hakim ol. Sert vuracağım diye atma. Vurduktan sonra elini ayağını yere indirmeye çalış. Güzel.
Cemal abi kadar var mıyım ya?
Hadi bakalım. Dikkatli bir şekilde atalım. Evet. <laughs> Güzel. <laughs> Fena değil. Güzel şeyler olacak, inanıyorum. Bak ne kadar hızlı öğretiyoruz. Bu kanalı takip eden hızlıca tekvando öğrenir. Evet, bravo. Ne yapıyorduk? Dizimizi ilk önce iyi çekiyoruz, sonra ayağı açıyoruz. Evet. Yerdeki ayağı da mutlaka döndürüyoruz. Evet. Gövdeyi ve kafayı öne vermiyoruz. Aynı Ali'nin yaptığı gibi geride tutuyoruz. Evet, çok iyi. Evet, zamanla da mesafe ayarınızı yapmayı öğreniyorsunuz. Birazcık yakın, uzanmak amaçlı. Evet, güzelmiş ya. Bir de solu görelim ya.
Hocam yeter ya. Solum çok kötü. Solum bayağı kötü.
<laughs>
Vallahi.
Fena değil.
Solum bayağı kötü.
Direkt dizini buraya doğru çek. Yerdeki ayağını döndür. Heh. Çekip çeker çekmez de aç. Hop aç. Evet. Arkadaki ayağını. Biraz daha bu tarafa.
Şöyle mi?
Ve bana doğru baksın. Şöyle bana doğru baksın. Heh. Direkt at. Direkt. Evet. Gördün mü?
Ya.
Evet.
Hocam yeterli sanki ya.
Son kez. <laughs> Şu duruş şöyle. Çok iyi. Aferin.
Teşekkür ederim.
Bravo. Gördüğünüz gibi basit.
Biraz
İsteyen hemen kolaylıkla öğrenebiliyor. Ali öğrendi. Cemal abi öğrettik. Başka öğrenmek isteyen varsa, öğrenmek isteyen arkadaşlarınız varsa kanalımızı lütfen onlara da gösterin. Videolarımızı onlara da paslayın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşürüz.